Şekli o şeker kalıbından kırmadan iğne vasıtasıyla çıkaracaksınız. Çıkaramayan, kıran elenir. Artık elenmek nasıl bir şey biliyorsunuz. Valla deli sikiyle oynamak gibi nasıl çıkaracaksınız ben de merak ediyorum. Hadi kolay gelsin.
Bedirhan ne oldu lan?
Şemsiyeyi seçen aklımı sikeyim ya. Bu bir mesaj mı acaba? Sanki siki tuttun Bedirhan, ne diyorsun bu duruma? Biz buralara kazıyarak geldik. Bana komaz üçgen. Şekeri yeme lan bayat o. İster yerim, ister yalarım. Aha, yalarım. Evet, yalamalıyım. Öyle bir yalarım ki. Şekerinizi yalarım, 6 ay yatarım, amına koyayım. Oğlum eriyor la valla.
Arkadaşlar yalan yalan.
Beyler yarınınız yokmuş gibi yalayın amına koyayım, eriyor lan. Ne yapıyor lan bunlar?
Yalıyorlar amirim. Bedirhan piçe oyunun bug'ını buldu amına koyayım.
Bedirhan sağ ol yavrum. Ne? Şilek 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 şilek. Yaladık ya şekeri hani.
He evet.
Arkadaşlar bayağı yarışmacı bu turda geberdi. Kafasına sıktık yani öyle öldüler. Şimdi onların parasını kumbaranıza atıyorum. Evet, bu turda biriken para 7.9 milyar won.
Aa çok iyi. Temiz para abi.
Şunu